Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 16.40. Adıyaman Ünal Turizm. Ankara Adıyaman Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5. As Adana, Ankara, Aksaray, Adana Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.45. Can Diyarbakır. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Ede Turizm. Saat 16.41 Hatay Nur Turizm. Adana İskenderun Hatay. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.49 2 İstanbul Seyahat peş peşe. İstanbul Seyahat.
Oradan geçebilecekti de.
Saat 5 İstanbul Seyahat. Saat 4.30 İstanbul Seyahat. Saat 5 Lüks Adana. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Lüks Mersin. Ankara, Aksaray, Mersin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 16.48 Pamukkale Turizm. Saat 16.45 Van Gölü Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 5 Van Gölü, Amasya, Erzincan, Van. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 4.30 Villa Turizm.